Herkese yeni bir günden selamlar. Gece çok geç yattığımız için saat şu anda on bir buçuk. Yani nasıl on bir buçuğa kadar uyudum bilmiyorum. Çünkü Alya'dan beri belki de ilk defa on bir buçuğa kadar uyuyorum. E, Alya gece çok geç yattı. Çok salladım. Çok mücadele ettim. Sanırım iki yaş sendromuna giriyoruz. <laughs> Şu an yirmi aylık falan. on dokuz yirmi aylık sanırım. iki yaşına çok az kaldı. Ee, çok değişti. Yani sürekli ağlıyor. Ee, krizler geçiriyor. İstediği olmayınca kendini orada oraya atıyor falan filan. İşte biraz zor bir süreç geçiriyoruz. Şimdi ben buraya e, kızımla kendime kahvaltı hazırlayacağım. O yüzden yumurta haşlıyorum. Kendime yumurta salatası yapacağım. Kızıma da normal sade yumurta yedireceğim. E, kargolarım geldi. Şimdi size onları göstereyim. Beni de kargocu uyandırdı zaten. E, telefon da titreşimdeymiş. Yine de iyi duydum. Normalde duymayabilirdim yani. Neyse, şöyle L C Waikiki'den siparişlerim geldi. Ben geçen gün size e, lila bir takım göstermiştim ya, böyle müslin. iki üç yaş aldım demiştim. Ben onun gittim pembesini de aldım. O kadar güzelmiş ki yani e, aşırı beğendim. Pembesi çok tatlı. Yani sarısının stoğu yoktu. Sarısı olsa sarısını da alırdım. E, şu an İstanbul'da havalar biraz soğuk. Hani e, belki şu sıralar giyemez ama e, yine de ilerleyen zamanlarda böyle akşamları falan ya da böyle serin olduğu zamanlarda giyilebilecek bir şey. Çok beğendim. Sadece böyle e, Lila'nın müslini daha farklıydı mesela. Daha kalındı. Bu daha inceymiş. Onu fark ettim. Yani müslin gibi değil de keten gibi. Öyle bir takım. Diğeri tam müslindi. Bu ketenimsi gibi böyle biraz daha ince. E, sonrasında kendime, ay şunlara bakın ya. Ben tek başıma olduğumda e, kahvaltılarda çayı kupayla içiyorum. E, az çok böyle dikkat etmişsinizdir. E, fincanlarıma, kupalarıma, e, çay bardağını sabahları çok nadir kullanıyorum. Tek başıma olduğumda. Eşimle beraberken evet çay bardağında içiyoruz. Ve şöyle bir kupa aldım kendime. Taş devri. Ay hey gidi ya. Bunu ne kadar çok izlerdim. Çok da severdim. Sonrasında Garfield aldım. <laughs> Kedisi olan bir insandan da bu beklenirdi. Ben bunun şeyini de aldım. Yaklaşık bir ay önce falan. Yastık kılıfını da aldım. O kadar güzel duruyor ki. Çok güzel ya. Ondan sonra bir de Winnie the Pooh aldım. Ay çok güzeller. Ay dur şurasını da göstereyim. Şöyle üç tane kupa aldım kendime. Bunları e, belki kendi mağazasına alsam. Çünkü mağazasına da baktım. Geçen gün gittim ya. Daha pahalıydı. Hani hiç indirim yoktu. Tanesi yüz elli T L'ydi. Ama internetten aldığım için daha uygun aldım. Mesela şu Garfield sanırım indirimdeydi. Ondan sonra e, şu doksan yedi gibi bir şeydi. Bu yüz otuz dört, bu yüz elli idi. Ben hepsini kuponla beraber şu kupaların üç yüz yediye aldım. Bu da bu biraz e, pahalıydı. Bu toplam kargo ile beraber bu takıma beş yüz on üç verdim. Lila olana da o indirimdeydi. dört yüz elli vermiştim arkadaşlar. E, bir de bir e, hediye aldım biliyorsunuz. E, şey eltime aldım o hediyeyi. Çünkü kızıma böyle bayramlık falan alıyor. Kızıma bir şeyler alıyor sürekli. O yüzden çok içimden geldi. Ona da bir hediye aldım. Bir tane bu e, kupadan aldım. Çünkü böyle çizgi film karakterlerini çok seviyoruz biz. Bir de bu kupanın e, tabağından aldım. Pasta tabağından. E, o ikisini takım yaptım. Eğer şey yaparsa görselini koyarım ya da iki dakika göstereyim. Ona da şöyle pasta tabağını aldım. Ve bardağını alıp bu şekilde takım yaptım. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. İnşallah bunu en kısa <laughs> zamanda vereceğim. Hediye aldığımı biliyor. O yüzden çekmekte e, sıkıntı yok. Herkes bunu o kadar çok beğendi ki bunu arkadaşlarım gördü. Biz de çocuğumuzu alacağız dediler. <laughs> Sen de Aliye'ye al dediler ama ben Aliye'ye yeni bir e, kahvaltı takımı aldım biliyorsunuz ben eve. O yüzden bunu alma gereği duymadım. Aliye şu anda bunu anlayamaz yani. Ama çok güzelmiş. İnanın hani şey olsaydı, kahvaltı takımını almasaydım. E, bundan en azından üç tane alıp ailecek e, <laughs> sofra kurabilirdim kahvaltı için. Çok güzelmiş gerçekten. Güle güle kullansın. Günaydın kızım. Bak sana ne aldım bak. Bak görüyor musun? Bak buraya asayım sana. Aa, anne sana cici almış. Çok seviyor. <laughs> Hadi bak bunlara bak. Bak ne aldım sana. Hiç umurunda mı? Şöyle kahvaltımı hazırladım. Hemen bardağımı da kullandım. Bayağı büyük ve derinmiş yani. Bu bir bardak bana yeterli. Şimdi hemen kahvaltımızı yapalım. Bugün kuaför randevum var. Kendimce işlerim var. Onları halledeceğim.
Hadi kızım da bana afiyet olsun. Pijama takımına da ihtiyacım vardı. Çünkü birkaç gün önce iki tane pijama takımımı attım yıprandığı için. Bu arada ben bunu kısa programda yıkadım. Şimdi hemen kalorifere koyacağım. Kalorifer yanmıyor ama <laughs> yine de hava alsın diye kurutmaya atmadım. Çünkü kurusun, hemen e, duş alıp giymek istiyorum bunu. E, bugün aynı zamanda bir arkadaşıma davetliyim. Akşam altıda çaya. Kuaföre gideceğim. Kuaför dönüşü arkadaşıma geçerim muhtemelen diye düşünüyorum. E, bu şekilde bir günümüz geçecek. Kuaför çok kalabalık olacağı için bugün kuaförde hiçbir şey çekemem zaten de. E, çünkü uzun zamandır kuaförüm tatildeydi. Yeni geldi. Herkes hurra gitmiştir yani şimdi. O yüzden arkadaşımdayken buluşuruz. Burada yapılacak işlerimiz varsa onları yaparız. Çiçeklerimi sulamıştım bu arada. Sabah kalkar kalkmaz. Şu şeyim, hmm, bambu çiçeğim her yerinden kök verdi arkadaşlar. Ben bunu ne yapacağım bilmiyorum. Fikri olan varsa söylesin. Bakın ta böyle vazonun içinde bile e, yaprakları var yani. Her yerden yaprak verdi. Ben bunu toprağa mı gömmeliyim? Yani ne yapmalıyım? Hiç bilmiyorum. Öyle kaldılar yani. Hatta bir tanesi boynunu büktü. Niye böyle oldu bilmiyorum ya. Çok büyüdüğü için mi? Buna da her gelen maşallah diyor. Ne kadar güzel büyütmüşsün. Şöyle böyle gerçekten hayatımda ilk defa bir çiçeği, bir bitkiyi bu kadar kolay büyüttüğümü ben biliyorum. Çok kolay oldu benim için. Ta yıllar önce BİM'den almıştım. Büyüdü büyüdü kocaman oldular ya. Benim kız da bağırıyor. Masanın üstüne çıkmış da. Onu bir alayım oradan, beni indir diye bağırıyor. <laughs> Ben kuaförden geldim. Üstüm başımı giydim. Şimdi arkadaşıma geçeceğim. Geçmeden önce de size şunu göstereyim. Göstermeyi unutmuşum çünkü. Şöyle kendime bir tane kot pantolon aldım. Benim kot pantolonum yoktu. Olanı da zaten e, sattım arkadaşlar. E, dedim bir tane pantolonum olsun ama ben böyle e, dar paça vesaire artık sevmiyorum. Yani bol olmasını istiyorum. O yüzden de şöyle çok güzel bir pantolon aldım. Yüksek belmiş. Yani ultra yüksek bel diyorlar ama e, benim yani bayağı göbeğimden yukarıya kadar çıktı, öyle söyleyeyim. Çok beğendim. Likralı oluşunu, kalıbını, duruşunu, her şeyini çok beğendim. Bunu bu şekilde paçalarını kestireceğim ama bir tık uzun geldi benim boyuma. E, paçalarını kestirdikten sonra da yıkamaya atacağım. Çünkü terziden gelince de yıkıyorum. O yüzden iki kez yıkamaya gerek yok diye bekletiyorum şimdilik. İnşallah birkaç güne terziye götüreceğim. Şimdi size kombinimi de göstereyim. Dolabımı açtım. Hiç aklımda olmayan bir kombini yapıp çıkıyorum. E, normalde hiç böyle etek giyme planım yoktu açıkçası. Dedim bugün etek giyeyim, beyaz olsun dedim. Ve ben bu hırkayı e, çok seviyorum. O yüzden yine bunu tercih ettim. Artık yaz geliyor. Yaz geldiği için kışlıklarımı artık e, giymem lazım. Çünkü son giyişlerim bu sene. O yüzden e, yazlık bir şey değil de daha çok kışlık tercih ettim. Havada bir tık zaten serin.
Kızımı da giydirdim. Şöyle başımı da yaptım. Şöyle papatyalı bir eşarp tercih ettim bu sefer. Kızımı da hazırladım. Ee, şimdi onu da göstereyim ve artık çıkalım. Ertesi günden devam ediyorum. Şu anda BİM'e gidiyorum. Hava da o kadar soğuk ki anlatamam yani. Kış yeniden geldi. BİM'e gideceğim. Alacağım birkaç bir şey var. Onları alacağım. Bir de öylesine bakarım yani ne var ne yok diye. Aa, burada da park varmış. Ben kızımı niye uzaktaki parka götürüyorum? Şöyle tokalar kalmış. Hmm, ay şunları almıştım. Kızım bu çikolatayı çok seviyor. Şunları bir alayım. Ekmek de aldım. Hmm. Yüzey temizleyicisi. Beyaz sabun mu bu? Evet. Asperox. Güzel ya. Hmm, şöyle. Bunları hep açmışlar da geri paketlemişler. Aa, ne bu? Maskara. Hiçbir şey yok. Reyonlar bomboş. Neymiş? Hmm. Hmm. Ay çok güzelmiş. Hmm. BİM'den geldim arkadaşlar. Birkaç bir şey aldım. İşte Ali'ye biraz işte e, biskolata abur cubur aldım. Sonrasında rimel falan aldım kendime. Daha önce oradaki rimeli kullanmıştım. Golden Rose muydu? Sanırım o markaydı. Memnun da kalmıştım yani. Dedim tekrardan alayım. İnternetten e, almak biraz risk gibi geliyor. Çünkü ucunu, fırçasını, işte memnuniyet, memnuniyetsizlik bilmediğim için e, genelde aldıklarımdan da şaşırıyorum. O yüzden dedim ki en yakın bildiğimi alayım. Şimdi şuraya şöyle bir e, yeşil çay yaptım. Bu Çaykur'un e, yeşil çayı varmış bende. Hiç de sevmem. Ama e, ödem attırıyor dediler. O yüzden dedim ki neden olmasın, neden denemeyeyim. Çünkü şu sıralar biraz böyle şey kilo, ay, kilo aldığımı fark ediyorum. O yüzden de vermeye çalışıyorum. Dedim ödem attırayım. E, yürüyüşlere falan gidiyorum akşamları sık sık. E, gidebildiğim kadar. Sonrasında böyle YouTube'dan egzersizler açıyorum. Onları yapıyorum falan. Yani bir şeyler yapıyoruz.
Şimdi kendime bunu eşim yemez mesela. Bunu kızım da yemez bence. Bu su kabağı. Bilir misiniz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Ee, su kabağı konservesi. Ay ışıktan da hiçbir şey görünmüyor. Hava bugün yine bozuk da. Böyle su kabağı konservesi yapmıştım. Ben çok severim. Böyle bol ekşili, çok lezzetli oluyor. Ee, eğer hiç bilmediyseniz işte ama yemediyseniz, bilmediyseniz neyse. Yemediyseniz çevrenizde varsa bence bir kere alıp deneyin derim. Çünkü çok lezzetli. Ben bunu küçüklüğümde de çok severdim. Annem bunu etli yapardı. Ama ben etsiz yapacağım. Bilmiyorum, ben etsiz daha çok seviyorum. Anneme sürekli yaptırtırırdım yani. Bir sütlacı çok severdim. Ee, yani ka- kaç kase yerdim bilmiyorum. O kadar çok severdim ki hala da seviyorum da gerçi. Ee, birazdan bunu pişireceğim. Önce şu yeşil çayımı içeyim.
Ay yoşum.
Uykudan e, uyandı. Şimdi ona e, yemek hazırlıyorum. Yani dünden biraz çorbam vardı. Böyle e, yoğurtlu çorbam. Şehriye var içinde. Şurada birazcık makarnam vardı. Makarnamı ısıtıyorum. Ee, ben de bunların yanına ek olarak da işte su kabağı yemeğini yapacağım.
Bunların
Ben onu çerez gibi yerim yani. Bu akşam bitebilir. Ekmeksiz bir şekilde ya da ekmekli de yiyebilirim ya. Erken yersem sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yanına böyle e, bilmem bu sarı acı biber turşuları var ya, onlardan da aldım. Bak şu an ağzım sulandı. <laughs> E, onlardan da koyarım. E, akşam altıdan sonra e, hiçbir şey yemiyorum. Mesela çok acıktıysam e, çayın yanına işte badem, ceviz, kaju falan koyuyorum. Yani o şekilde yapıyorum. Ve yatmadan önce Alya'yı uyuttuktan sonra e, şey yapıyorum, egzersiz yapıyorum. Çıkabilirsek kızlarla akşam çaydan önce ya da çaydan sonra yürüyüşe falan çıkıyoruz. Bir düzen tutturdum. Hedefimdeki bir kilo var. E, elli sekize düşmek istiyorum. E, çünkü ilk defa tartıda kendimi böyle e, yüksek gördüm. Yani sadece hamileliğimde ben e, bu kiloya gelmiştim. E, kaç? altmış altı çıktım. Normalde ben bunu, bu rakamı hiç görmedim. Yani kendim bildim bileli. O yüzden de önümde uzun bir yol var. Yemeği seven bir insan için e, bu çok zorlu bir süreç. <laughs> Ama vereceğiz yani bir şekilde. E, Normalde çabuk verirdim ama nedense bu ay bilmiyorum. Çok inatçı bir kiloymuş galiba. Veremiyorum. Normalde ben atıyorum yemeği kestiğimde vesaire olduğunda şak diye hemen düşerdi kilom ama düşmedi. Neyse düşüreceğiz bir şekilde. Şu yeni aldığım bardağıma da yeşil çayımı koyayım.
Ay şunları da hiç sevmiyorum ya. Neyse mecbur içeceğiz. Size hemen su kabağı yemeğimi göstereyim. Bakın. Böyle. İçine böyle limon tuzu koydum ben. Çok lezzetli oluyor ekşi ekşi. Şimdi ben bundan bir tabak yiyeceğim. Alya'da karpuz parçalama seansında. <laughs> Oturtturdum buraya artık. Gerçi kendi kendine oturuyor. Şu sandalyeyi çekiyor. Buraya kendi kendine oturuyor yani. O da orada karpuz yiyor. Eşim bana çelenk almış arkadaşlar. <laughs> O kadar büyük bir çiçek almış ki Aliye şu an e, oynuyor diye masanın üstüne koyamadım. E, tezgaha koymak zorunda kaldım, öyle söyleyeyim. Çünkü altındaki muhtemelen şey, ne derler ona ya? Çok ağır yani, saksısı aşırı ağır olduğu için üzerine düşebilirdi. O yüzden burada göstermek istedim. Normalde ben bu tarz şeyleri göstermiyorum ama bu çok tuhafıma gitti. Çok büyüktü çünkü. O yüzden göstermek istedim. Ha bir de bir kargom geldi. <laughs> Onu da göstereceğim.
Onu da
Şuraya kendime meyve hazırlamıştım. Egzersizimi yaptım. Birazdan yürüyüşe çıkacağım. Ee, orada geldi eşim. Yürüyüşe gidecektim ama ay bir dakika şu kapıyı kapatayım.
Telefonla
Konuşuyordu, o yüzden e, kapıyı kapattım. E, yürüyüşe gidecektim ama telefonumun şarjı yokmuş. Kulaklığımı falan da şarj ettim. E, bir yarım saat sonra çıkacağım. Saat şu anda yedi buçuğa geliyor. sekiz gibi çıkacağım. E, dokuza kadar falan yürümeyi düşünüyorum. Müzikle beraber tek başıma çıkacağım. E, dokuzda bahar başlayacak. O yüzden e, normalde kızlarla gidiyorduk ama kızlar dediler ki dokuzdan sonra gelebiliriz. Dedim o zaman ben gideyim. Çünkü baharı kaçıramam. Bu kızın üstünü örttüm. Bakın. Bu kız böyle üstü örtük yatmayı çok seviyor. Bir şeylerin altında yatmayı çok seviyor. Kapatıyorum. Üşümesin dedim. Bir de seviyor ya böyle. Neyse şimdi e, günün son kargosunu göstereyim. Bütün kargolarım da şu iki güne denk geldi yani. E, L C W iki'den şöyle bir e, atlet aldım. Evde giymek için arkadaşlar. Normalde bu crop ama ben e, crop giyemem. Çünkü belim üşür. <laughs> Belim zaten rahatsız. Üşümeye hiç gelemem yani. E, crop giymek istemediğim için de e, X large aldım. Normalde large alabilirdim, medium da alabilirdim ama e, X large tercih ettim. En büyüğü de buydu sanırım. Şu e, nakışlı ayı deseni çok hoşuma gitti. Bunun başka modelleri de var. E, eğer bundan memnun kalırsam diğer modellerini de alacağım. Bir de indirimden pijama takımı aldım. Hemen onu da göstereyim.
Bir de diyorum.
Şöyle bir pijama takımı aldım. Bu beş yüzden üç yüz küsüre düştü kuponla. O yüzden bunu tercih ettim. Ayı konseptiyle gidiyorum. Farkında mısınız arkadaşlar? Yine bir ayı detayı. Ee, Bu şekilde aldım. Ha, kalitesini çok beğendim mi? Beğenmedim açıkçası. Hani aşırı kaliteli bir şeye benzemiyor. Yani bir diğer aldığım mavi gibi kesinlikle değil. Aralarında yüz yüz elli lira falan oynuyor ama kesinlikle diğeri daha kaliteli. Bu da aşırı böyle üstüne yokmuş hissiyatı verecekmiş gibi. Yani e, değişik yapmışlar ya. Üst deseniz kısa ve bol. Alt deseniz tam normal. Yani bu L C Waikiki niye böyle yapıyor bilmiyorum. Kızımla eşim oyun oynuyor şu an. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Neyse böyle oldu. Şimdi ben telefonumu bir an önce şarj edip hemen yürüyüşe gidiyorum. Beraber yürüyelim. Şu an var ya, yürüyüş bitti ama ıpıslak oldum. Bir yağmur yağıyor, bir yağmur yağıyor, anlatamam. Neyse, saat sekiz buçuğa geldi. Artık gidip çay demleyip Bahar'ı izleyeceğim. İki buçuk kilometre kadar yol yaptım arkadaşlar. iki yüz on üç kalori yakmışım. Buna şükür diyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir an önce e, videomu editleyip yarın size hazırlayacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.